Edirne'de İpsala sınır kapısında otomobilde yapılan aramada on kilo iki yüz gram eroin ele geçirildi. Araçta bulunan bir kişi ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Görüntülerdeki otomobil İpsala sınır kapısından yurt dışına çıkacaktı, kaçamadı. Sırp uyruklu bir kişinin kullandığı otomobil şüpheli bulundu. X-ray taramasına sevk edildi. Çalışmalara narkotik köpeği de katıldı. Köpek otomobilin tampon kısmı için tepki göstermeye başladı. İpsala Gümrük Müdürlüğü personeli otomobilin arka tamponunu açtı ve içinde on kilo iki yüz gram eroin buldu. Eroinin piyasa değeri yedi yüz elli bin lira. Araçta bulunan Sırp uyruklu zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bodrum'da